Merhaba arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size güzel bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Video geçmeden önce kanala abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar güncelleme ile birlikte yeni gelen özellik arkadaşlar, şöyle bölgeye tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sağda yapılandırma var. Burada diyor bölge ayarla. Şöyle tıklayın arkadaşlar, Türkiye. Gördüğünüz gibi şuradan bölge seçebiliyorsunuz. Ben Akdeniz diyorum. Şöyle il de seçebiliyorsun. Mersin diyorum ben. Gördüğünüz gibi sembolik yok. Şöyle Marmara deyince arkadaşlar şöyle İstanbul sembolik yok arkadaşlar. Burada sembolik bölge yok. Ben şuradan Akdeniz Mersin diyorum. Ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi şöyle çıkıyor arkadaşlar. Akdeniz Mersin'de arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle Fatih olan var galiba tekli 4'te. Gördüğünüz gibi eşli. Burada ayarlayabiliyorsunuz kendi ilinizi. Değiştirebiliyorsunuz şöyle. Tıklayın tekrar üstüne. Değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yeni özellik buydu. Şöyle rütbeye tıkladığımızda bakalım burada var mı? Buralarda yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Büyük ihtimal arkadaşlar buralara da gelir. Şöyle. Bence Türk ülke gelir. Böyle şehir şehir gelmez bence. O kadar sanmıyorum. Ama şurada bölgeden gelebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bölge. Galiba Türkiye arkadaşlar şeyi getirdiler. Türkiye sunucusu getirdiği için olabilir. Veya bu özellik. %90 arkadaşlar bu özellik. Sanmıyorum sunucu getirmesine. Avrupa sunucusundayız çünkü. Şöyle ayarlara tıklayayım. Bakalım sunucu getirmişler mi? Şöyle hesap ve güvenliğe tıklıyorum. Şöyle değiştir dediğimizde gördüğünüz gibi sunucu gelmemiş arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olursanız ve video beğenirseniz sevinirim. Seviliyorsunuz. Sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.